Öyle söylemişti. Biraz da emniyet kemeri vereyim. Kuzum, beni duyuyorsan ayağını oynatır mısın anneciğim? Hadi kuzum, bana bir tepki ver anne. Kızım için yaşıyorum şu an. Evimin yettiği yere kadar. Yettiği yere kadar pis desinler, kim ne derse. Annen yaşadığı sürece bunu bırakmayacak. Ben Süleyman Soylu'ya ulaştım, sekreterine, ama aşkım bugün öğlen oldu aşkım. Yumuşatacağım. Birazcık rahatlasın boğazın. Cem, bir tanem. O gözler görecek Allah'ın izniyle. O güzelim anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi bir tane.
Ben Çiğdem Hanım'ın dosyasına görev aldığımda Çiğdem Hanım çok hayat dolu bir insandı. Hayatla barışıktı ve neşe doluydu. Bütün yaşadıklarına rağmen benimle beraber gülüp eğlenebilecek bir moddaydı. Ve en son raddede geldiğimiz nokta Çiğdem Hanım intihar etti. Çiğdem Hanım'ı bu hale getirenler olduğunu biliyorum. Kimler olduğunu da biliyorum. Ama sonsuz Yüce Türk adaletine güveniyorum. Çiğdem Hanım'ın davasını gönüllü olarak üstlendiğim gibi bundan sonra da sonuna kadar beni de tecavüze tekrar tehdit etseler, ailemi de tehdit etseler sonuna kadar gideceğim. Sonuna kadar Çiğdem Hanım benim bir kız kardeşimdi. Biz kadın avukatları bu tarz dosyalarda yalnız bırakan, tecavüzle, öldürmekle tehdit eden bütün bu zihniyete karşı devletimin yüce adaletine güveniyorum. Ve sonuna kadar yanımızda olacağını bildiğim için mücadele ediyorum. Arkalarında kim olursa olsun benim inandığım tek bir adalet var. O da Yüce Türk adaleti. Benim önüme insanlar çıkardılar. Polisler, sürekli beni polisler ekledi.
Başka başka imalarda bulundular. Evimin yakınlarına geldiler. Takip ettiler. Karşı tarafın avukatı memleketlisi olduğunu düşündüğüm plakalar, Burdur plakalar beni takip ettiler. Bu süreçte ben de aynı sona maruz bırakılmaya çalıştım. Siber zorbalık yapıldı. Sürekli olarak telefonla müvekkilim arandı ve bu yolla intihara sevk edilmeye çalışıldı. Ben bu süreçte hep yanındaydım. Hep beraber mücadele edeceğiz dedim. Çiğdem son nefesini vermedi. Adalet de son nefesini vermedi. Çiğdem mücadeleyi bırakmayacak. Ben de bırakmayacağım.
E, kendi iş yerine e, götürüyor. Tabii giderken de yolda sürekli kızımı darp ediyor. Kızım e, oradan çıkmak istediğini bırak beni diyor. Kızıma sürekli vuruyor ve kızımı bayıltıyor. E, iş yerinin önüne gittiğinde de kızımı yerden e, sürükleyerek, e, kamera kayıtları da mevcuttur. E, yerde sürükleyerek mekanın kendi iş yerinin içine sokuyor. Orada çalışan bir elemanı da yardımıyla e, kızıma e, madde içirmeye çalışma, tecavüz, e, darp, üzerine e, sigara basma e, ve kızımın kendi e, tabii bu işkenceleri yaptıktan sonra da kızım o iş yerinde e, sürekli bir yerlere kaçıyor, yüz elli beşi arıyor, e, e, as-, jandarmayı arıyor ve yardım istiyor. Onlar konum atın diyorlar, kızım konum atamıyor. E, e, kızımı götürüyor, yol, yolda bir kenara atıyor. O tabii o arada ben bunu aradığımda e, bu şahıs telefonu açtı. Benim kızım önce kendisi beni aradı. Anne ben ölüyorum, oğlum sana emanet dedi. Bana telefonu kapattı. Tekrar kızımı aradığımda şahıs telefonu açtı ve bana e, dalga geçerek bana senin kızına tecavüz ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye o anları benim kulaklarıma duya duya her şeyi bana dinletti. Kızımı bu duruma getirdiler. E, ve ben e, kızım şu an yatağa bağımlı, gördüğünüz gibi makineye bağımlı ve ben adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Çiğdem son nefesini onların tutuklu yargılandığını ve ceza aldığını görmeden vermeyecek. Son celse çok şükür ki konuşabildik, sesimizi çıkarabildik ama gene de tutuksuz yargılanıyorlar. Onların tutuklu yargılanması gerekiyor ki ben de rahat nefes alabileyim, bütün kadınlar rahat nefes alabilsinler.
Çiğdem iş çıkışı iki kişinin tecavüzüne uğradı. Ardından intihara kalkışan Çiğdem yüzde doksan dokuz nokta dokuz engelli oldu.
Gel. Gel bir öpüşelim gel. Mutlu yıllar paşam. Hadi öp hadi herkesi.